Evet Eda, Tekirdağ'dayız. Tekirdağ'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki bin yirmi üç yılında yapacağı ikinci açık hava toplantısına tanıklık edeceğiz burada. Yavaş yavaş da vatandaşlar gelecekler. O anları an be an Bengü Türk ekranlarından aktarıyor olacağız. M H P lideri Devlet Bahçeli e, mitinglerine devam ediyor. Aziz milletim sıra sende diyor. E, bu sloganla millete sesleniyor. M H P lideri Devlet Bahçeli Tekirdağ'da yapacak iki bin yirmi üçün ikinci mitingini, iki bin yirmi üçün ilk mitingi e, Amasya'da gerçekleştirilmişti. Yoğun katılım olmuştu. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye'nin gündemine damga vuran mesajlarına tanıklık etmiştik Amasya'da. Tekirdağ'da da yine Türkiye'nin gündemine ilişkin çok önemli mesajlar vermesi bekleniyor. M H P liderinin tek aday ve istikrar vurgusu olacak Tekirdağ'da. Bu öne çıkacak, bunu bekliyoruz ve miting temasında on dört Mayıs vurgusu yapılacak. Artık seçimlere çok kısa bir süre kaldı. Cumhur İttifakı'nda aday belli, karar net e, vurgusu var. Adım adım iki bin yirmi üç on dört Mayıs'a doğru e, teması var mitinglerde. Bugün e, Tekirdağ'da an be an her anı aktaracağız ve çok değerli konuklarımız da olacak gün boyu. E, şu anda yanımda M H P Tekirdağ İl Başkanı Süleyman Fethi Şirin var. Fethi Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Öncelikle sizler de Üç Kemaller Diyarı, Trakya'nın incisi Tekirdağ'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün nasıl bir hava olacak burada? Ne bekli-, ne bekleyecek Türk millet, milleti, ne göreceğiz burada?
Burada e, şu anda hava soğuk ama biz liderimizi bekliyoruz sıcak, kendi içimiz sıcak bir şekilde bekliyoruz liderimizi. Miting alanını dolduracağız inşallah. E, herkes heyecanlı, bütün e, Tekirdağ hazır bir şekilde, Trakya hazır bir şekilde lideri bekliyor.
Şimdi e, bir seçim dönemine girildi ve bu seçim sürecinde adayın belli olduğu e, Cumhur İttifakı var. Diğer yandan da altılı masa diye tabir edilen e, Millet İttifakı'nı görüyoruz. Ancak henüz daha adayını belirleyebilmiş değil. Bu noktada sizin görüşleriniz nelerdir?
Bizim dediğimiz gibi Sayın Genel Başkanımızın adayımız belli, kararımız net bizim. Ama karşı tarafta bir e, her gün geciktirmeye oynayan, e, ne yaptığını bilmeyen, başka şeyler on kere toplanıp hiçbir karar alamamış, adayını belirleyememiş bir altılı masa var. Altılı ganyan diyor Sayın Genel Başkanımız da. Yani bizim kararımız net. E, on dört Mayıs'ta da sandıklarımıza gidip e, Sayın Cumhurbaşkanımıza oyumuzu atıp seçtirdikten sonra hedefimiz belli zaten.
E, bu noktada e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde mecliste güçlü olması gerçekten çok önemli. Bu noktada vatandaşlara e, çağrınız nedir?
E, bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi olarak güçlü bir şekilde Cumhur İttifakı'nda temsil edilirsek e, Türkiye'de, Türkiye beka sorununda olsun, milli güvenlik sorununda olsun daha güçlü olacağımızı düşünüyorum. E, vekil sayımızda, vekillerimize en az iki kat şekilde arttırdığımızda, çoğunluğu temsil ettiğimizde daha güçlü bir Cumhur İttifakı, daha güçlü bir Türkiye olacağına inancındayım.
Şimdi vatandaşlarla temas eden e, bir isimsiniz. Bu noktada vatandaşlarla konuştuğunuzda özel olarak e, size ilettikleri bir nokta var mı? Milliyetçi Hareket Partisi'nden beklentileri ne der, te, neler? Tekirdağ'daki o e, hava nedir görüş noktasında?
E, vatandaşlarımız şu anda e, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'ndan gerçekten dik duruşunu beğeniyor, beğeniyorlar. E, ve böyle devam etmesi gerektiğini, e, aralara herhangi bir e, provokasyonlara gelinmemesi gerektiğini, e, zaten şöyle bir anket sonuçları, kiralık anket sonuçlarına kimse inanmıyor. Mitinglerimizde daha önce Sayın Genel Başkanımız yaptığı mitinglerde bu belli oldu. E, bütün milletimiz, e, halkımız Milliyetçi Hareket Partisi'ni şu anda güçlü bir şekilde meclise temsil heyetini getirecekler.
Evet, e, özellikle vurgu yaptığınız anketlere ona bir parantez açmak isterim açıkçası. Şimdi e, seçimlerden önce ciddi anlamda bir anketlerde bir provokasyon e, söz konusuydu ancak e, mitinglerden sonra yavaş yavaş meydanda oldukça artık anket şirketlerinde de e, bu provokasyonlara artık e, izin de verilmiyor. Çünkü e, herkes sahada görüyor, alanda görüyor durumu. Bugün nasıl bir katılım bekliyoruz?
Havanın soğuk olmasına rağmen meydanlar bugün dolup taşacak bu Tekirdağ'da. Milletimiz özlem içinde, dediğim gibi e, kiralık anket sonuçları meydanları gördüğünde korktu. Çünkü onları güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi, güçlü bir Cumhur İttifakı hem Zillet İttifakı'nı çıldırtıyor hem korkutuyor hem de e, dış güçleri e, ülkemize açığını bekleyen herkesi korkutuyor. Çünkü güçlü bir Cumhur İttifakı, güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin e, önümüzdeki yüz yılına damga vuracak bir e, Cumhur İttifakı bekliyoruz Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk siyasetindeki rolü yadsınamaz bir gerçek ortada. Özellikle son dönemde E Y T konusundaki çalışmalar e, ortaya koydu ki M H P'nin ne kadar ihtiyacı olduğunu Türkiye'nin, o da gözler önüne serildi. Yeni e, Türk milletine e, seçimlerden sonra için bir mesajınız var mı? Güven noktasında e, yukarıya çeksinler mi güvenini Cumhur İttifakı'na ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne?
Şöyle, biz seçim beyannamemizde şu ana kadar bir önceki seçim beyannamemizde e, verdiğimiz tüm sözleri sırayla tuttuk. Yani Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi olarak güvenebilirler, güvenlerini sonuna kadar yükseltebilirler. Bu beyannamemizde de açıklayacağımız bütün e, önergelerimizi Gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye de devam ediyoruz, edeceğiz de. Yani bize halkımız güvenmeye devam edebilirler.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Bengü Türk ekranlarından? Saat e, henüz daha on, tabii daha mitinge de var. E, son mesajlarınızı da alalım, yavaş yavaş tamamlayalım yayınımızı.
Tüm teşkilatlarımızla beraber liderimizi bekliyoruz. Sayın Genel Başkanımızı bekliyoruz. E, halkımızı miting alanına davet ediyoruz. E, ekranları başında olan seyircilere çok selam söylüyoruz Tekirdağ'dan. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Herkesi coşkulu bir şekilde miting alanında tekrardan bekliyoruz, davet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, e, şu anda canlı yayın konuğumuzdu M H P Tekirdağ İl Başkanı Süleyman Fethi Şirin. E, mitinge ilişkin önemli mesajlar verdi. Tabii henüz saat daha on Eda, yavaş yavaş burası dolacak. Hava da tabii soğuk ancak burada verilecek mesajlarla havanın ısınacağını da söyleyelim. Tabii saatlerde daha çok erken, hafif hafif e, kar taneleri de esiyor ama güzel bir atmosfer var Tekirdağ sahilinde. E, bütün milleti de tabii buraya bekliyoruz diyelim Eda. Sözü tekrar sana stüdyoya bırakalım.